Maggie!
Seth.
Yardım getireyim.
Sen buradasın ya.
Ben, ben yardım getirmeliyim.
Kal, kal lütfen, hayır hayır gitme, şoför gitti. Lütfen benimle kal. Lütfen benimle kal. Korkuyorum. Her şeyi berbat ettim.
Hayır.
Sana her şeyi göstermek istiyordum.
Göstereceksin.
Bunca yol geldin. Çok üzgünüm.
Hayır. Tanrım hayır. Peki. Sana dokunmak, seni hissetmek, şu anda elini tutabilmek. Bunun benim için ne anlama geldiğini biliyor musun? Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun? Bana bakmaya devam et, tamam mı? Gözlerimin içine bak, olur mu?
Orada biri beni bekliyor.
Maggie!
Ha,
Onlara bakma. Lütfen Maggie. Hayır, onlara bakma.
böyle mi oluyor?
Evet. Hep böyle olur.
Ben korkmuyorum. Bana en çok neyi sevdiğimi sorarlarsa onlara seni söyleyeceğim.
Tanrım!